Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Burası biraz karıştı. Karıştığı için de ben rahat edemedim.
Hurdalığımızı topluyoruz canlarım.
Şöyle dedik, hurdalıkları biraz, hurdaları biraz derleyelim, toplayalım.
Ali onu oraya koy canım.
Bunları geri alacağım.
Şimdi tamam.
Tamam mı?
Şunu da koyuyorum şimdi böyle.
Aynen, şu boruyu bak, o kasaları oraya koyma.
Şu kasayı yuyacağım ki yani o domates elma neyin olursa konur değil. Onu ne yapalım canım?
Abo.
Bunu biraz ön tarafa dolandıracağım.
Önemli ne koyacağım?
He.
Gel onu. Her şeyin üstüne.
Ulan.
İyi tamam. Otur onu sen o zaman. Tutayım mı? Götürebilir miyim? Şu demir mi? Abo. Bu neymiş?
Masa altı demiri o.
Ee, masa demiri mi bu? Bu masanın yuvarlak masa.
Evet.
He?
Evet.
Neyse onu babam ne yaparsa gari. Arkadaşlar inan ki bura bayağı abarttı. Odun kömür. Şimdiden şey yapalım diyor kızım. Şu kıyılacak.
Çok batmış arkadaşlar. Odunlarımız var. Kıyılan odunları en azından hazırlarız.
Şunları ne baban doğrayacak. Kışa hazırlık yapalım.
Babama lazım oluyordu. Bunları da atamıyorduk.
Bayağı bayağı.
Babam atalım diyor ama ben de dedim ki baba dedim buradaki her malzeme sana dedim lazım oluyor.
Baksana. Neyi?
Buradaki her malzeme.
Vallahi sabah iki el arabası atmış. Babam durumu gene de atıyor kızım durumu diyor.
Öyle.
Bunları kendi bak kendine yağarsa. Ona göre şimdi gelirse bana bağırır. Şu demirleri ben bir arayayım. Şöyle alayım. Bu odunları ne bayağı hep kızım. Bunları hep lazım da diyor.
Hepsi lazım.
Bilmiyorum bu, burada bir şeyler yapıyor. Kendisi bir ay
Erikleri falan. Ne oldu?
şey olmuş korktum. Neydi onun adı?
Ne ölmüş?
Hmm, getiremedim. Salyangoz, salyangoz.
Salyangoz kabuğunu kırmış.
Aynen. Ay aklım gitti.
Babaannem korktu.
Niye?
Salyangoz kabuğundan çıkmış. Annem de korktu.
Evet.
Fare sandım.
Şunları atalım Hatice.
Neyi?
Atalım. Hiç hiç.
O atılmaz. Ona domates deli misin sen lan? İçine yarın bir gün ben ne koyacağım elmana? Yiyeceğim bunu koyacağım.
O zaman al içine.
Allah Allah. Vay.
Baba.
Hatice gel şunları öbür tarafa götür Hatice.
Annem gelir mi?
Hatice.
Arkadaşlar buradaki bütün parçaları alıp toplayacağız. Şöyle köşeye koy ki baba. Baba bunları lütfen burada döküntü olarak ben de istemiyorum ha.
Ben de istemiyorum ama annen biriktirek diyor. Ne yapacağız?
Annem biriktir. Lazım olur diye belki düşünüyordur.
Hangi biri lazım olur kızım? Hepsi lazım. Biraz da toparlamak lazım değil mi?
Tabii ki. Odunlar lazım olur ama.
Odunlar lazım. Odunları doğrayacağım da.
Odunları doğrayacağız.
Arkadaşlar. Bu arada annem babam küstürdü. <laughs>
Akıl arabası bana lazım, nereye koy?
Baba. Baba.
Eh.
Burayı temizlersek buraya ufak bir salıncak istiyorum şu kısma.
Eh. Ufak bir salıngaç.
Evet. Burası serin oluyor, güzel oluyor. Burada sallanmak gerekiyor. Arkadaşlar. Bugün sanki babam ve annem için gergin bir gün. <laughs> Babacığım.
Efendim ya?
Hiç konuşmuyorsun.
Ne konuşayım?
Bana da mı küstün?
He. Neye yarar bunlar kızım?
Baba sen getirip koymuşsun. Annem getirip koymadı ya.
Sadece şunu koyalım çünkü içeride şemsiye var ya.
Lazım olabilir.
He.
Arkadaşlar malzemeyi, her şeyi lazım olur. Dursun diyoruz.
O da sonra ayağımızı bayağı ayakla oluyor.
Burada bizim hurdalığımız. Ay.
Ay Gülcan kızım bak.
Yok. Kırmadım.
Şunu ben bir dökeyim geleyim.
Minnak. Arkadaşlar babam burada. Minnak. Şşt.
Bu da buraya gelmiş.
Evet.
Gülcan buraları bir toparlayayım kızım, tamam mı?
Tamam babacığım, kolay gelsin.
Tamam sağ olasın.
Baba işler bitmiyor. Ne yap ne olacak bizim bu halimiz?
Ne varmış halimizde?
Baba annemin var halimizde.
Ee,
Vallahi bu köy bize yaramadı. Biz çok çalışıyoruz.
ya kızım çalışmak iyidir.
Çalışan. Çalışan demir pas tutmaz.
Tutmaz. Ha. Şunu bileyim.
Ama çalışsan da aynı, çalışmasan da aynı arkadaşlar. <laughs> Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz. Bura iyi.
Arkadaşlar şu odunları doğrayacağım. Burayı bir temizleyeyim dedim. Sürekli el ayağı bu şekilde olmuyor.
Basıyor.
Ben de şunu çalıştırayım.
Aman baba dikkat et. Aa.
Oo, kocaman küçük. Bakalım kesebilecekler mi?
Öyle de.
Çekemedi.
Öyle diyor.
Ne oldu? Arkadaşlar.
Bas bakalım baba. Ne diyor? Ya iyi.
Gerçekten benziyor.
Arkayı kaldır, önünü bastır.
Ha, bütün olduğundan da değil mi?
Hı.
Ben Abo benzin koktu.
Niye kesmedi?
Abi gelmeye başladılar başla.
Arkadaşlar bizimkiler başarılı oldu sayılır. Ama
Motor biraz düzensiz çalışıyor.
eski bir. Bayağı bir eskimiş değil mi?
Evet.
Oradan bir şeyler atıyor ama sürekli.
Ağaçların şeyi var ya.
Baba! Hiç duyuyor mu arkadaşlar? Hiç duyuyor mu ya? Ne olacak bizim bu halimiz?
Buyurun efendim.
Üf, çok sıcak ya.
Ne? Sıcakta olmanca olmuyor bak kızım işte.
Arkadaşlar burası tertemiz olsun, ondan sonra görüşelim ya. Bura bitmiyor.
Evet bence de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.